Bir kardeşimiz Lee destek videosu gelir mi? on maç attım on win yeni elo kasma taktiği demiş. Hısımlar ister ben yaparım dedim. Ultim flash'ım var.
なんだこれは。
Lee Sin Türk mü? Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Hısımların gülleri. Bugün günlerden hısımların bu ilini çıkıyorum videosu. Bir kardeşimiz Lee destek videosu gelir mi? Rünler muhafız tahrip sonrasını kafana göre itemler çelik yürek sitarak gün ateşi on maç attım on win yeni elo kasma taktiği demiş. Bugün siziyle support Lee Sin ve bu itemleri deneyeceğiz. Arkanıza yaslanın, efsane bir video. Makara dolu, sohbet dolu bir video sizi bekliyor. Tek yapmanızı istediğim şey emeğime karşılık olarak bir tane beğeni, bir tane de yorum yapmazsanız da canınız sağ olsun. Şimdiden iyi seyirler. Böyle farklı build'ler, farklı fikirler olanlar da yorumlarda belirsin. Hısımlar ister ben yaparım. Vay, hemen item patladı da görüyor musun? Bir adama bir kalkan bastım. Hısım bakalım bizim adam Fast Steel, Curt Steel yanına da şey demiş ama ben W açarak başlayayım. Bizim adam dayak yiyecek yoksa. Bu arada biraz ilk başta sade dilenmemiz lazım. Bir fasıl dileniş gaming yapacağız yani. Tamam, Ignite'ını aldım adamın, bir de flash atarım ben. Bizim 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 jinx bizim jinx vuramadım acaba.
Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın.
Ne, <laughs> nereye gitti Yasuo, nereye gitti? Yan map'e geçiverdi Yasuo. Yasuo'yu bulun gelin. E M açıla. Bunlar da troll abi, ben anlamadım bu işi. Vur vur vur. Bizim ürün ne zaman gelecek be? Bu benim aldığım ürün. Hadi rel, hadi rel. Ulan rel, ulan rel. Kü. Tak baba baba. Lan be, yaşatamadık adamı. Öldürdüm jungle'ımı, yaşatamadım dedik, hemen orada şarkıyı koyuldu kısım. Neydi? Hard Steel, Curt Steel. Çelik yürek miydi? Bu dünyanın en zor biten item bu arada. Onu da parantez içinde söyleyen gerçekten dünyanın en zor biten itemi. Şimdi şu ürün ne sekiz saatte geliyor? Ben onun dalga dümenini anlayamadım. Lee Sin Türk mü?
Oy he yazalım adama bir görüldü siklenme de olmasın diye. Şimdi biz dümenden bir iki kill aldık. Şunun da bir üstünde şey alıvıran. Güzel böyle Q Q düzeye atıp trade'imizi gerçekleştiriyoruz. Şurada bir yerde rahatsızlık var. Hısım bu arada cart mısınız cürt musunuz? Yorumlarda belirtin. Cart stil, cürt stil. Neysiniz yani? W'sünü aldık. Karşı jungle W R W içk. Bora gelir. Ben sana diyeyim. Bayağı da kalkan atıyorum la. Ha? Adamlar köpeğin osurduğu yerde oynamasalar güzel olacak aslında da. Yatır abi bunu aşağı yatır. Hiç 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 hiç. Yatır yatır acıma acıma acıma. Bu alın da alın da. Çok güzel abi, bu kadar basit ya. Kızım bizim yoksa takipçimizin söylediği support Lee Sin bu yılı çalışacak mı ha? Daha bu ilk mu ilk çıkmadık gerçi de. Bir büyüğünü ben alan. Tahrip ha. Tahripten de bir plate gömelim şurada. Vur vur plate al oradan mı? Onu da ben alan. Gayet iyi gayet gayet. Seri bir base on the bitches yapmamız lazım mısın? Just Steel'in şunu alalım. Bekleme süresinde azalma olsun yüzde on bize. Katkıda bulunur. Pink Ward alırız. Kısım bu arada yorumlarda belirtin. Cart mısınız, cürt müsünüz yoksa don lastiği misiniz? Beni soranlar için Sekaret Elo'dan. Zekaret ne diyen var. Zekaret herkes bilmez. Sekaret demek. Liyade bile kasardın oğlum. Yok abi bizim bu ildimiz bugün Car Stil bu ildi. Zekaret ne demek abi diyenler için sekaret yani gedici. Bir ayağı çukurda demek oluyor. Bu eloya düşmen diyorsun size. Siz hangi elodasınız belirtin. Don lastiği olanlar like'lasın. Zortingen olanlar zortlasın. Bayağı vurdum la gene. X-Flash da var. Az sonra combo mumbo da yaparım ben size bir. Hısımınız sizi kırmaz. Beni biliyorsunuz. Hısım sizi kırmaz. İnce bir dodige. Q'larla tokatlarım. Benim canımı sıkma Lucas. Gitmemek lazım ya bunlar. Gelsinler de dövüşelim. Erkek gibi dövüşün lan. Ya biraz dövdüm adamın. Ama iyi kanka şöyle çaprazlama gelsin ben de tuz. Lan bizim adama iş koyuyorlar.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan?
Sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Olsun bizim çocuk ölmedi. Alt olan da ben Lux'a bir adet Montagül Şakşakiye'yi hediye edeceğim. Koyun gibi beğersin. Flash'ını aldık, flash'ını aldık. Güzel. Az sonra flash atamayacak. Babanın montağını iliklerine kadar hissettiğinde flash atamayacak. Gerisi bir şey değil. Tahrip de iş yapıyor ha baksa. Daha item çıkmadık, bir şey etmedik. Cursitel'e kaç gold kaldı?
bin altı yüz gold abi, dünyanın en geç biten itemi diye her zaman söylüyorum ben. Kahrımdan öleceğim bu item çıkasıya kadar. Yorumlara belirtin bu arada. E böyle egzantrik build'i olan abi şurada oyna, şu build'i kas. Vırt sırt genelde jungle'da oynuyorum da hadi sup da oynayalım. A D C hariç her lane'de oynarız. A D C'yi sevmem. Lux bana Q atı bot sen. Devam eden de Q'lar atmaya. Ben sana soru soracağını hiç merak etme. Hiç hiç merak etme sen. Ben sana birazdan soracağım. Sadece Yasuo'nun W'sünü falan almamız lazım. Aynen kanka. Ya bizim hısım da ittirip atıyor lane'i. Dövüşemez adamlarla ya. Böyle olmaz ki bu iş.
なんだこれは。
Kes kanka şunu. Ölme yani ama ben. Güzel. Ne yapıyor lan Yasuo? Sakinleş. Dostum. Sakin ol. Adam bir öyle tribe girdi. Bir sağa flash attı, bir sola flash attı. Bir şeyler işledi. Ben M P yazdı. Bilmeyen ama ben de T Y dedim gari. Cür stil ne zaman bitiyor? Cür stile az kalmış. Şuradan bir plate daha alırsak bir cür stil alırız. Supleşin, Leash'in. Aynen Leash'in işi başarılı abi. Cür stil almaya gidiyor. Ben hayırlı uğurlu olsun. Montağımızı da yaptık. Kule pek erken düştü. Bu benim için iyi eğlenme. Olsun, bu building devamında çıkmaya devam edeceğiz bu arada. Ölmeyen oyun ölmeyen gördünüz mü? Bildiğin tak dayadım ölmeyeceksin diye. Yasuo vurdu vurdu ulti multi attı ama yok. Şuradan bir hex flag, hex flag, flag aynen. Hex flash on the beaches uçuşu. Ignite'e kodum. Rel yetişirsen keseriz. Güzel. İyi oldu. Hex flash on the beaches'ı da kullanmış olduk abi. Hareket var.
Ee,
Montak kontak bizde gırla.
anladın mı?
Sohbet zaten. Sohbetsiz bir an geçmez.
Bilmem ne var. Anladın mı?
Bir de işin içine agaların verdiği bu itle support Leesin girince zaten tadından yenmez de bu adamlar ne yapıyor bu arada? Bana niye ulti atıyorsunuz oğlum? Kafayı mı yedin? Ben bir dışarı çıkış yapayım. Tekrar giriş. Drake'i de biz aldık. Oh, tadından yenmez. Irelia Gaming yaptı adam yalnız. Lux seni geberdirim bak. Bulmayan seni bokunu deşerim. Ölmedim ölmedim. Ölmedim de adamı da kurtarmış gibi oldum. Hadi kule. İşte bu dost. Her şey planlıydı bu arada sımcazlar. Orada attım Dekmen'in ayakkabı numarasına kadar her şey planlıydı. Ben size söyleyeyim.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Umarım böyle e, antin kuntin şeylerden keyif alıyorsunuzdur. Yani elimden geleni yapıyorum. Agalar sıkılmasın, hep aynı video tarzı olmasın diye. İnşallah başarılı oluyordur. Şurada bir hain pussy yapan.
Hemen W'yu patlattık adam. Kızım nereden Lux bildin beni? Soran olursa uzaktan yandığım olur dersin.
Ateşe düştüm ah.
Ben varsam sen varsın, sen varsan ben varım.
Ya abi bak canımı sıkman benim diyorsun diyorsun geliyorlar oraya langir lingir edip oturuyorlar. W'si olmasa montağa koyarım bu arada. Al kuleyi. Heh. Şuradan biri geliyor. Ignite'i koydum, öldür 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 öldür. Bu kadar basit. Helal lan Jinx. Bizim adam tararken bildiğin adamların götlerini çıkardı. Her an F F gelebilir. Lütfen F F vermen. Yani adam babanın yanında oynadığı için Jinx'i bile fazla vuruyor herifin. Alma alma alma. Alma alman dedim o kadar lag ettiler de aldılar. Adamlar dakika on beşte fa farmlayacak yani. <laughs> Just stili biraz kasmamız lazım bizim fight'taya fight'taya. Öldü müsün? Bu sefer öldük. Bu sefer öldük. Ona dayanamayız işte. Ona dayanamayız. bir beş ayakkabılı Lux'un e, tek kombosu illa paket eder. Herhangi bir Lee Sin yani. Herhangi bir Lee Sin olsun. İlle paketistan olursun. Sterak'ta bu build'in ikinci parçası Sterak'tı. Bakalım bir Sterak alma yolunda ilerleyelim. Sonra gün ateşi. Tabi sırayı bilmeyen de öyle yazılmış. Ben gene yazılana göre hareket ederim. Ulan Garalux, ulan Garalux. Seni bulduğum yerde öyle ikiye ayırayım da nereye bilmeyen gari. Orasını sen karar ver. Denk getir vallahi, denk getir. Sulavı koy nasıl? Sulavı koy. At hadi at. Flash milash at hadi. Oğlum cür stil kasmaya çalışıyorum ben, öldürmen adamları, bir cür stil kasan ya. Bulun gelin. Bana mazlum bulun. İrelia mazlumunu bulun bana. Jungle oynar olsam A D C öyle o sıra sıça fitler. Anasını satan. Support oynaz A D C bildiğin oyun taşıyor, cayır cuyur. Bana gold lazım, kill lazım. Oyun tıkırında da bir iki antin kuntin daha hareket lazım. Aha.
Aha.
Aha. Cart stili kafasına nasıl vurdum gördün? Tank diye beyninden ses çıktı adamın. Teneke beyninden ses çıktı. Geliyorsun Veigar, geliyorsun. Endeki Lux benim işim. Geliyorsun. Sana artistik yapıyor. Bizim çocuğa artistik yaptırtmam hayatta. Ne bunlar? Gösterin bana, gösterin. Abi Jinx sal orayla şura gel. üç K'ya yakın canım var. Sitera üç yüz dört yüz gold var. Tüm bu yılı böyle tam bu yılda çıktım daha nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Ben onu merak ediyorum. Onu görmeyi çok istiyorum ben.
Cur stili patlattım. Bizim adam arkamda defterine dürüldüler bu arada. Ya anasını sattım adamın ultisini yedim. Vallahi Ottoman style'a gir çık yapacaktım. Ignite attım, öldü. Çok güzel, çok güzel simcazlar. Ezan da okundu azallah. The Mime de gankini bize attı. Çıksın çık çık. Uğraş benden. Çık la çık la çık. Kızım.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Baba Stera aldım. Oradan gün ateşi neyden çıkılıyor bir bakalım. Gün ateşi çıkılmıyor herhalde. Lee Sin'e çıkman demiş doktor. Kendi haline bırakmış. Vallahi kara zorla buldum. Şunu alalım. Fenasal tankım ama bu build şu... Aha Aatrox almış herhalde. Gariban nesin? Nesin gariban? sekiz bir on üç support Lee Sin. on oyundur lose almıyorum değeriydi kardeşimiz. Dediği gibi bize de win aldıran bir build oldu. Ama tabii şu da önemli. Hem rakip önemli bunu Lee Sin'e oynadığında hem şunu ben şey sandım hala. Adam sandım ha ben bunu. Hayda. Unutmak öyle kolay mı sandın? Yampir için yakıyoruz. Yani ben adam değil miyim dedi Yampiri. Yani karşıya gelir bir Morgana, Nautilus, Rell, Leona, Lee Sin hareket edemez. İstediğin itemi çık. Doğru mu yanlış mı? Ne yapıyor? Doktor kendi haline bırak dedi. Dınk diye nasıl vurdum ama. Uy yapıştırdı bizim çocuk. Bizim ısımın üstüne atmayan diyeceğim. Lanetlenmiş Lux. Lanetledi bizim adamı. Pala şey sen işleyen acaba ortalıkta. Dekmeyi çakıvır ona da surmur verirler. Şunu bir alayım ben. Bu adamlar kendi haline bıraktı doktor. Flash'ım var, güzel bir montala taşlandırıp bu oyunu da bitirelim ağırdan bence. Ula bu rün de neye göre çalışıyor ben anlamadım. Gidiyorsun varıyorsun rün çalışıyor.
Delirttin lan beni.
Ne yapıyor la çocuk? Nereye geçeceğini mi bilemedi. Adres soruyor herhalde. Geçeceği yeri şaşırdı. Şimdi oradan Yasuo'ya gayalayabilirim ama. Cırt diye cart stili bir patladı. Şimdi gün ateşinde çıkıp da bir de onun damage'ine bakasım var aslında da. Bizim herifi rahmetlik oldu. Adıma selam söylen.
Totem de atabiliyorsun sağa sola. Öyle bir lüksün var bir de bu işte. Bana ne vuruyorlar acaba? Ama adamlar bana bence ökeleşmiş. Hiç Jinx'e vuran deme, bana vuruyorlar. Bence yani ben, benim kanım fikrimce. Bak seni böyle çatır çatır yiyeceğim. Seni var o. Seni çatır çatır yiyeceğim. Dürcüye bak la. Enerjim yok diye giremedim. Vallahi montak yapasım vardı asıl o adama da. Aslında bu oyun az bitiyor gibi bu arada. Doğacak biri olursa montaklarım bu arada. Bitme bitme bitme. <laughs> Ya soy montaklayalım. Öldürün öldürün. Çok güzel ısım. Montala bu oyuna da noktayı koyduk. Videodan keyif aldıysanız yorumlara yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir de böyle farklı videolar, bu itler varsa önerin yorumlarda. Hadi bakalım görüşürüz.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。